Korkma korkma.
Allah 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 Allah.
Geldik zaten bak.
Geldik mi?
Geldik geldik.
İneceğiz mi?
İneceğiz. Tutun bana in. Tutun şöyle omzumdan. Bu ayağına da destek al.
Bismillah, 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 bismillah.
Heh. Aman aman.
Ay, ay.
Heh. Aman. İyi misin?
İyiyim, iyiyim. Bu nasıl çıkıyor?
<laughs> Yardım edeyim dur. Hop. Bala. Bunu hallettik. İşte böyle. Benim ortamda bu Elvan.
Buralar nereler böyle be?
Buralar işte böyle Yalıkavak. Sen bilmiyor musun ya buraları? Gelmedin mi hiç? Hadi ya. İnsan yaşadığı yeri gezmezmiş derler ya, sen de yani o hikaye ya.
Öyle yalım. Doğma büyüme buralıyım emme bir kere bizim oralardan kalkıp da buraya gelmedim.
Artık beraber gezeriz ya. Ben gezdiririm seni. Çok güzel yerler var. Nasıl benim fakirhane? Benim de yürüyen evim bu. Gel bir bak bakalım, beğenecek mi?
Yok ben gelmeyeyim, iyi böyle.
Ya korkma, yemez seni. Hiç mi merak etmiyorsun içeriği? Gel.
Ana. Kız pek küçük ya burası.
Küçük ama güzel değil mi?
Pek güzel.
<laughs> İyi hadi bakalım. Şifacı Hanım yardım et de şöyle güneş batmadan akşam yemeğimizi yetiştirelim.
Anne benim eve gitmem lazım.
Ya gidersin Elvan, gidersin. Bir güneşi batıralım şöyle güzel güzel. Merak etme, dokunmaz. Al bakalım şunu. Şöyle istediğin yere koy. Manzarana kendin şey yapacaksın. Tayin edeceğim bununla. Mis gibi. Nereye koyacaksın sandalyeni? Ha, orasıysa benimki de burası. Hadi bakalım. Masamızı da çıkaralım. Bak masanın önce bu tarafını açıyorum. Ha. <laughs> Otur bakalım. Manzaranın keyfini çıkar.
Evet Elvan Hanımcığım. Meyvelerimizi de kestim.
Sağ olasın.
<laughs> Ne demek? Oh keyfe bak.
Emme yeter. Bir dedin içtim, iki dedin içtim.
Tamam. İyi.
Hem saat... Emme saat çok geç oldu. Ben gidiyorum.
Nereye? Elvan meyve kestim de hani meyveni. Yani senin kendine bir vakit ayırmam suç mu ya?
Değil.
E değilse daha ne?
Emme evden merak ederler.
Elvan otur Allah aşkına otur, bir şey söyleyeceğim sana. Oturur musun? Sen niye hala o evde oturuyorsun?
Nasıl yani?
Elvan niye şaşırıyorsun Allah aşkına? Sen artık boşanmışsın. Yani niye adamın ailesinin evinde yaşıyorsun ki? Garip bu. Sence de garip değil mi? Böyle kendine ait bir evin olsa daha güzel olmaz mı? Öyle bir isteğin yok mu senin mesela?
Nasıl olacak ki o? <laughs> Ben beceremem.
Öyle bir becerirsin ki. Sen tuttuğunu koparan bir kadınsın. Bak dükkanını açmışsın. Paranı da kazanırsın. Kendini idame de ettirirsin. Sen bunun farkında değilsin sadece.
Ne edem? Ben de senin gibi bir tane minibüsü kapem, kendime sahillere mi atem?
Yap vallahi be. Çek şuraya da komşu olalım. Dükkanlarda da komşu, burada da komşu. Olmaz mı?
Olur mu?
Olur tabii.